Ben Hakan Turgut, VİRA Akademi Eğitim Merkezi bünyesinde mesul müdür olarak görev yapıyorum. Çalıştığımız arkadaşlarımızdan idari koordinatörümüzün yönlendirmesiyle buraya geldik. Kendisi de zaten şu anda bizimle aynı organizasyona dahildir. Buraya gelirken öncesinde yaptığımız istişareler sonucunda bu koçluk hizmetinin bizi bir adım daha öteye götüreceğini düşündük ve bu konuda kanaat getirdik. Bu sebeple buradayız. Şimdiye kadar içeride konuşulanlar, anlatılanlar, tartıştığımız, ortak paydada buluştuğumuz konularla bu seminerin bizim için gayet faydalı olduğunu ve olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Seminerin sonucunda ise alacağımız yine ortak kararlar sonucunda ve yine alacağımız destek, devam eden destek neticesinde bir, personellerimizin performans artışları, iki, bizim maddi olarak sürdürülebilirlik ve gelişme konusunda güzel çalışmalara devam edeceğini düşünüyorum.